Evet arkadaşlar, Ayder'de kamp yapmak isteyene kısaca öneriler sunacağım. Dün gece itibariyle geldik buraya. Şu anda Galler Düzü diye bir yerdeyiz. Ayder'in diğer merkezi dediğimiz kısmı bakirliğini kaybetmiş maalesef. Burası nispeten daha yerel halkın oldu. İşte çok fazla işletmenin olmadığı bir yer. Kampımızı şurada arkada gördüğünüz çardağın içerisine kurduk, masaların üzerine. Gece çok soğuk oluyor, bilginiz olsun. 5 derece kadar belki düşmüştür. Bugün ayın 10'u, 10 Ekim. Hava çok güzel. Şu anda ısındı. Yani benim 10 derecelik tulumum vardı. Decathlon'dan aldığım. Yani 300 lira civarında ama hani orta seviye bile değil belki de. Yanımıza ekstra battaniye getirdik. Siz de battaniye vesaire getirmeyi unutmayın. Eğer arabayla gelirseniz bu sizin için çok daha kolay. Ateş yaktık. Ateş yakılan yerler var kayaların diplerinde ama odun sıkıntısı var. Biz şansımıza burada odun bulduk. Ama dediğim gibi burası işte ormanlık yer, odun bulurum falan. Zaten yaş odunu yakmanız çok fazla mümkün olmayacak. O yüzden yanınızda eğer arabayla geliyorsanız mutlaka odun getirin. Onun haricinde su getirin. En önemli konu olan tuvalet konusu. Arkamda gördüğüm yer işletme. Oranın sahipleri dün akşam itibariyle ziyarete geldiler sağ olsunlar. Yanımıza içecek çok fazla bir şey almamıştık. Ayder merkeze indiklerinde bir şey ister misiniz diye sordular. Biz de birkaç bir şey daha sipariş ettik. Gece ateşimizi yaktık. Gayet sıcak, güzel bir şekilde akşamı geçirdik. Yaban hayvanları var, çakallar var. Lakin buradaki oturan halkın köpekleri olduğu için çok fazla sıkıntı değil. Köpekler de zaten bize hiçbir şey yapmıyor. Burada sürekli devriye attıkları için diyelim, buraya herhangi bir hayvan gelmiyor. Yani eğer kamp yapmak isterseniz burayı tavsiye ederim. Galler Düzü. Ayder'den, merkezden yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Dümdüz yolu takip edin. Yolun bitiminde kötü bir yer var. Oradan sola dönün. Zaten buradaki gördüğünüz herhangi bir yerel halktan herhangi birine sorarsanız o size burayı tavsiye edecektir. Yani tarif edecektir.
Doğada çöp bırakmayalım.
En önemli konu, buralarda lütfen çöp bırakmayalım. Varsa kalanları toplayalım ki biz şu anda öyle yapıyoruz. Arkadaşlarım topluyor. Bizler de toplayacağız tabii ki de. Şansımıza hava çok güzel. Sis yok. Manzara mükemmel. Keyifli bir gece oldu bizim için. Buradan önce biz Zilkale'ye gideceğiz. Orayı gezeceğiz. Ben daha önce buraya gelmiştim. Ama yaklaşık 6 sene önce. Kamp yapmamıştım ama bugüne nasipmiş. İyi ki de yapmışım. Çok keyifli oldu.
Yani dediğim gibi arabayla gelirseniz işiniz çok daha kolay. Yanınıza getirebileceğiniz ekstra bir sürü malzeme var. Bu aylarda gelirseniz, hatta yazın bile gelseniz mutlaka ve mutlaka yanınıza ekstra battaniye vesaire almayı unutmayın. Kalın kıyafetler getirin ki benim şu anda üzerimde mont, onun altında sivit, onun altında bir uzun kollu daha sivit var. Hava soğuk gerçekten. Yani çay kahve içmek isterseniz dediğim gibi arka tarafta bulunan yerde kafe mevcut. Orada çay kahve ihtiyacınızı ve tuvalet ihtiyacınızı giderebilirsiniz. Yani tuvaleti henüz kullanmadık ama burada oturan, burayı işleten işletme sahipleri tuvaletin olduğunu söylediler. O anlamda gelecek olan bayan arkadaşlarım da tereddütü kalmasın diyelim. Aklıma başka gelen bir şey yok. Kısa kısa cevapladığımı düşünüyorum. Ayder'de kamp yapmak isterseniz Galer Düzü'ne gelin. Burada tamamen ücretsiz olan belediyenin bu şekilde çardakları var. Biz tamamen spontane geldik. Böyle bir yer olduğunu bilmiyorduk. Yani şansımıza arkamda gördüğünüz yerde masaların üzerine çadırımızı kurduk. Bizden başka kimse yoktu. Yıldızlar mükemmel görünüyor. Harika bir gece geçirdik. Çevreyi temiz tutalım. Doğayı sevelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.